Yüreğim gülmeyi sende bulmuştu. Şimdi gözümde yaşlar, işte bu yüzden. Hayatımın her anı senle dolmuştu. Şu andaki boşluklar, işte bu yüzden. Ben kendimi kaybettim gittiğin yerde. Sürekli arıyorum neredesin, nerede? Bir varlık kalmadı artık bu serde. Karanlıkta oluşum, işte bu yüzden. Görürsen bir yerde selam der misin? Yoksa tanımadan döner gider misin? Uzatsam, uzatsam ellerini geri verir misin? Umudumun bitmesi işte bu yüzden. Ruhum isyanlarda gitti ya eşi. Sönmeye yüz tutmuş yaşam ateşi, tenim bile hissetmiyor artık güneşi. Fikrimin titremesi işte bu yüzden. Bulutlar çevrelemiş dört bir yanımı. Yağdırmak istiyor bütün kanımı. Yeter ki gel de sen al şu canımı. Nefesimin tutulması işte bu yüzden. Ne istedin de benden vermedim sana. Habersiz gidişin çok koydu bana. Ne duygusuzmuşsun sevgiden yana. İnancımın yitmesi işte bu yüzden. Gittiğin yerde artık kalacak mısın? Yoksa yeni sevdalarda olacak mısın? Bedbaht olup mutsuzlukla dolacak mısın? Ahımın çok olması işte bu yüzden. Belki dönersin diye ben hiç gitmedim. Evimin kapısında eşik örtmedim. Gelişinden umudumu hiç yitirmedim. Işığımın yanması işte bu yüzden. Aklım tutuluyor sen yanımda yoksan. Hayallerimde bile hep var bir noksan. Korkuyorum gelir de beni bulamazsan. İçimin ürpermesi işte bu yüzden.